Ya mermi çıkmıyor ya.
556 mı istiyorsun sen?
He, 30 mermiyle geziyorum ya.
İşaretimde var. İşaretimde var.
Şeyi geçtim. Silahım doluymuş boşmuş onu geçtim.
Ha doğru. Bundan sonrası girilmiş. Var mı?
Aa, barrel istemiyorum daha ya. Aldım barrel'ı.
556 var.
Hele şükür. Araba geliyor.
Sıkacağım mı? Durdular. Abi hep önüme geçiyorsun Kürşat ya. Gene düşürdüm. Sıkamadım adamı. Biri burada, biri burada, biri burada.
Bu adam var ya bayağı kill aldı ha. Tamam. Ne tarafta?
İşaretim. Gene önüme geçtin, adama sıkamadım ya. Sana vuracağım diye.
Vurdun ya adamı.
Sana vuracağım diye. Sıkamadım zaten önce.
Adamın görüntüsünü görebildin mi? Tam olarak nereye gittiğini.
Şurada bir yerde hala. Bu da öldü. Gidebilirsin.
Bu hızlı araba neredeydi biliyor musun?
Hızlı araba değil Toros. Ha burada burada. Burada işte yanımda.
Bu hızlı araba neredeydi biliyor musun? Militerinin önünde.
Yanakta yana var mı?
Var.
Adam.
Aldım üstüme.
Tamam. Bu alandan adam gireceğini düşünüyorum ben ama. Çok boktan bir yerde bitirecek oyunu ya.
Yakında SKS var. Bak bu Kallum Gemma. Bu da çok adam vurdu.
Gördüm. İşaretinde de. Nereye gitti lan o?
Gördüm adamı. 55'te. Çok kill aldı o. Çok kill almıştı o, ölsün abi. Şimdi onun arkadaşı var.
Arkadaşı var. Hemen hemen onun altındadır o da. Yakınında bir yerdedir o.
Bu tarafta.
O da gitti. Gidelim şunlardan 6x alalım. Abi ama onların aşağısındaki evde adam var ha. Oo.
Onlar aşağıya bakıyordu Mehmet.
Ben de onu diyordum. Mikrofon gitmiş gene. Aşağıdaki evde adam var onların.
Gördüm adamı. Geliyor.
Geliyor mu?
Bu tepenin arkasında. Gitme gitme gitme. Gitme. Geldim.
Botmuş ya.
Burada bir dünya loot var ha. Gerçi ne yapacaksak loot'u da.
Bir tane daha vardı vurduğumuz. O nerede? Ha, burada.
Hacı bunda komp falan var ha. Burada. Loot'a odaklanıp oyunu da kaçırmayalım da.
Tamam, burada bekleyelim biraz ya. Aşağıyı.
Aynen.
Sağımız da gelebilir ama. Sağa göstermeyecek bir yerde oynayalım.
Arkandayım.
Şu kayalıkları iyi gibi.
Drop arkaya düşmüş. 60'a.
Ya Allah Allah. Çıkmıyor ya. Ya Prison'dan çıkarsa var şu alanı ya.
Ha, tam da oraya attım.
Allah'ım ya. Dur. Buz diyorum. Sağdan devam edelim. Lan benim de 14 mermim varmış ya.
Bu drop'a yaklaştım da bakacağım alan var mı?
Büyük bir ihtimal. Belki olmayabilir de. Ama buralarda yatan var ya. <clears throat>
Şimdilik boş görünüyor.
Ben de
MK var.
Aldım abi MK'yı. Adam gördüm. Adam gördüm. Mantara doğru çıkıyor. Botmuş ya. Ona doğru gidelim mi?
Ses yaptık abi, hemen yer değiştirelim.
Sağdan mı gideceksin?
Bir boost içiyorum.
Tamam.
Arkayı da kontrol edeceğim. Adam geliyor.
Nerede?
Adam geliyor. Geldi. Benim burada.
Nerede lan?
Sıkma sıkma, gelsin.
Abi bu ne ya?
Buradakini mi vurdum Mehmet?
Aynen oradakini de vurdum. Biri daha çıktı, onu da vurdum da. Çok ses yaptık ya. Önümüz var ya, bok gibi yer ya. Sağa kaça aşağıdan oynayalım gel. Gel gel.
Adam gördüm. 260.
Gel sen gel gel. Gel. Abi sıkma gel.
Lan.
Gözünü seveyim ya. Sağdan oynayacak.
Dur dur, adam burada. Sabit duruyor. Vuracağım. Lan yere yattı şerefsiz. Arkadaşı gördü beni.
Düştü o biri.
Arkadaşı yanımda.
Öldü o ya. Bombala orayı, bombala. Yanlış yere. Önüne doğru at bombayı. Şurada bak. Gördün mü? Bomba burada.
15 kilo oldu ya Mehmet.
12 oldu.
Gayet güzel.
<coughs> Bir kişi kaldı biliyorsun değil mi?
Aynen.
Dikkat et, önünde bir yerde olabilir.
<laughs> Yalana gitti ya.
Yapma ya. <laughs>